Muhalefete muhalefet etmek için değil. Vefa İstanbul'da bir semt adı bizim için hiç değil. Yolda bulduklarımıza yoldaşlarımızı değişmemek için. Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul hayalini yıkmak için. AKP'nin millete yaptığı zulme dur demek için. Bölen olmamak, parçalayan olmamak adına ve 14 Mayıs'ta kurduğumuz Halil İbrahim sofrasını ihanet edip parçalamamak adına, birleşe birleşe kazanacağız diye yola çıkıp gözyaşı döktüğümüz ve birlikte ağlayıp birlikte güldüğümüz insanlarla yolumuzu sırf siyaset adına ayırmamak için İstanbul'da, Ankara'da kazanılacak veya kaybedilecek bir seçimde asla ve katta Demokrat Parti olarak kaybettirmemek için, özellikle İstanbul'da CHP'nin kaybetmesinde Cemal Enginyurt olarak, Demokrat Parti olarak adımızın tarihe kaybettiren olarak geçmemesi için Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal ve Demokrat Parti Başkanlık Divanı'nın kararıyla İstanbul ve Ankara'da aday çıkarmadık. Milletimize sesleniyorum. İstanbul'dan aday olmak ister miydim? İsterdim. Ama görüyorum ki birileri Ekrem İmamoğlu'nun şahsında muhalefeti parçalamak, yerle bir etmek istiyor. Recep Tayyip Erdoğan Kanal İstanbul'la rant projesini hayata geçirmek istiyor. Cemal Enginyurt olarak, Demokrat Parti olarak buna müsaade edemeyiz. Milletimize sözümüz var. Biz milletin olduğu yerdeyiz. Milletle beraberiz. Onun için ben de Sayın Genel Başkanımın Ankara ve İstanbul'da aday çıkarmama kararını destekliyorum. Cemal Enginyurt olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu'na, ANKARA'da Mansur Yavaş'a destek vereceğimizi ilan ediyor ve halkımızdan destek bekliyor, saygılar sunuyorum.